Arkadaşlar merhaba. Umarım her şey yolundadır. Yeni bir video ile birlikteyiz. Ee, güne bakış videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz öncelikle e, bugünkü aldığımız trade'i paylaşmıştım ben. E, onun üzerinden kısaca bir gidelim. Tekrardan size bugün neler olmuş bir bakalım hep beraber. Ee, hemen açıyorum arkadaşlar. Başlatalım şuradan. Bakın normalde bizim seviyelerimiz, O T E seviyelerimiz belli. Ne demiştik? O T E seviyelerine vereceği reaksiyona göre eğer O T E seviyelerini geçerse veya buy side likiditeleri geçerse bizim M M X M sell modelimiz validitesini yitiriyordu. O bir kere aklımızın bir köşesinde olsun arkadaşlar. Onu kullanacağız az sonra. Onun, hak-, onun hakkında bahsedeceğim biraz. Şimdi e, onu gördükten sonra, yani bizim normalde bir bias olarak hani aşağı veya yukarı bias'imiz yok. Biz görmek istiyoruz reaksiyonlar nedir, modeller nasıl oluşuyor. Eğer ki kafanızda bir bias varsa genel anlamda faydası olur ama bazen de zararlarını görürsünüz. Çünkü bugün oluşan bizim kafamızda her zaman bir M M X M sell modeli oluşacak mı? Bakın o bizim aklımızın bir köşesinde var ama bizim o bullish, e, modellerimiz oluşunca bizi etkilememesi lazım. Bunu bir kere çok önemli bir nokta. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar. Biz yine, e, kafamızdaki seviyeler, O T E seviyeleri, buy likidite seviyelerine bakıyoruz. O, o seviyeleri biz bir aklımızda tutuyoruz ama o bizim kesinlikle trade alırken kafamızı karıştırmıyor. Bu çok tehlikeli, aklınızda olsun. Güzel trade'leri kaçırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bu trade'imiz nasıl oluştu? Bir bakalım hep beraber. Bakın gördüğünüz şu mavi O T E seviyeleri. İlk baktığımız olay, bakın bir order bloğumuzu getirdik bir önceki günden ve sağ tarafta oluşan S M T, E S'te oluşan S M T ile Turtle Soup oluştu arkadaşlar. E, çünkü ne yapıyordu Turtle Soup'ta? S M T oluşumundan sonra ani bir reversal var mı ki hemen olur olmaz bir iki reaksiyondan sonra gördük ve ilk pullback'te ben girişimi yaptım arkadaşlar. Hedefimiz neydi? Hedefimiz buy side likiditesiydi. Yaklaşık altmış puan ki yani ben bu altmış puanı çok hızlı bir şekilde alacağından emindim. Çünkü birincisi ilk on beş dakika, ilk yarım saat, e, session açılışında genelde hızlı olur. Ben trade girişinden kaçınırım genelde. Çok volatile olur ama bu modeli gördükten sonra o riski aldım. Bakın burada oluşan bullish breaker biraz da, e, bizi arttırdı, he, şeyimizi, he, he, trade'e olan güvenimizi arttırıyor arkadaşlar. Bu, e, hem Turtle Soup var hem burada bullish breaker var. Bullish breaker'a geri döndüğünde, e, F V G'ye geri döndüğünde ne oluşuyordu arkadaşlar? E, Ne oluşuyordu? İsmi aklıma gelmedi. Unicorn model oluşuyordu. Unicorn modelini yazmadım ben burada ama dikkat ederseniz bullish breaker'a geri gelip biraz tabi dip yapmış ama bu bullish breaker'ı düşündüğünüzde e, gelen pullback, F V G'ye gelen pullback, buradan da giriş yapsanız olur ve zaten hedefimize ulaşıyor. Unicorn modelini de bunun içine katabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın burada durduruyorum. Bakın burada bir hata yaptım ben. Ee, bu hata çok pahalıya mal olmadı. Çünkü bizim iki modelimizin üç, hatta iki bin yirmi ikiyi de sayarsak, çünkü burada bakın M S S var, Market Structure Shift var bakın. Çünkü neydi? Bakın low, high, lower low, higher high. Bakın burada hem breaker var hem de bakın likidite alınmış, market yapısı bozulmuş. iki bin yirmi iki model arkadaşlar. Hem iki bin yirmi iki modelimiz var, hem Turtle Soup with S M T Divergence'ımız var, hem de Unicorn modelimiz oluştu dedik. üç dört tane model üzerine boomerang bize yardımcı olsun diye e, sonradan G D P haberleri, ben bugün uyuyakalmışım, kaçırdım. Bir de dün size haber veremedim çünkü G D P çok önem verdiğim bir haber değil. Yani boomerang kullanılabilir G D P'de ama benim çok e, boomerang için e, çok focus olduğum üç tane haber var. Birincisi arkadaşlar non-farm payroll. İkinci, dikkat ederseniz zaten candle o kadar büyük değil yani. E, non-farm payroll, C P I ve F O M C meetingleri bizim çok focus olacağımız boomeranglar. Ama G D P gibi haberleri de geldiği zaman kullanıyoruz demiştim zaten. Bakın burada bir kere e, bu candle, şu gördüğünüz büyük candle'a e, Fibonacci çekiyoruz. Fibonacci de neydi? İlk reaksiyonun tersi yönünde, değil mi? İlk reaksiyonun tersi yönünde genelde biz hareket bekliyoruz. Ama biz, ben ne yapmışım böyle acele mi diyeyim artık, dikkatim mi dağıldı diyeyim. Ee, bu iki eksi iki bu yani normalde Fibonacci şu an tam yakalamamış, mıknatıs kullandığım için az ileri alayım, düzeltiyorum onu. Düzelttikten sonraki durumuna bakalım. Bakın şimdi düzelmiş, evet. sıfır high to low çektiğiniz zaman bakın bu seviye ne? sıfır beş seviyesi. O demişim bakın sıfır beş seviyesinden dönmüş orta noktasına kadar gelmiş, bumerangımız da çalışmış demişim. Ama aslında olay öyle değil. Az sonra grafikte gösteririm. Normalde e, ilk reaksiyonun tersi yönünde anında dönmüş. Zaten elliyi yine almış. Yani bumerangımız yine aslında işlemiş yani. Ee, yine elli seviyesine gelmişiz ama bizim gördüğüm, benim gördüğüm burada trade'lerde acele etmişim. Bumerangımız bakın elli seviyesinde almışız olsaydık orta noktasına geliyordu demişim ben. Yani onu az sonra göstereceğim videoda bakın. Gördünüz mü? Yani çizmişim bakın nasıl elli seviyesine gitmiş diye aslında orada bir artistik yapmışız yani ama Boomerang'ımız neydi? İlk reaksiyonun tersi yönünde. Size bir şey daha göstereceğim. Bir takipçim bana söylemişti. Ben bazı zamanlarda aslında işe de yaradığını gördüm. Bakın böyle bu tür hemen birinci candle daha biter bitmez ani dönüş yapanlarda ve çok hızlı hareket edenlerde bir şey, bir durum daha var. Ee, yani çok backtestini yapmadım ama yani çok da önermediğim bir şeyi göstermek istemem ama hani burada kendimi haklı çıkarma için de göstermek istemiyorum ama sizin aklınızda olsun diye göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada Turtle Soup, iki bin yirmi iki modeli, Unicorn modeli üzerine boomerang'ı da kullanıyoruz aslında. Yani, yani elli percent seviyesi, mean threshold seviyesine tekrardan geliyor ama tabii ki e, tam böyle modelimizin anlattığı gibi gelmiyor yani. Gördüğünüz gibi bunu da arkadaşlar az ileri daha alayım. Zaten e, gördüğünüz gibi videonun sonunda Come to Daddy boom'umuzu yapmışız. altmış puanımızı, puanımızı bin iki yüz dolarımızı almışız. Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bakın buradan buraya yarım saat bile sürmüyor yani. Şimdi isterseniz bakın oraya bir geri gelelim. Şimdi bizim boomerang'ımız, bakın bu G D P'nin açıklandığı candle. Boomerang'ımız neydi arkadaşlar? Ee, high to low Fibonacci çekiyoruz. Bunu <coughs> pardon, boomerang template'ına göre ayarlıyoruz. Bize seviyeleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi bakın biz normalde boomerang'da neydi? İlk reaksiyondan sonra bir yirmi beş bir elli arasından e, reaksiyonun tersi yönünde alıyorduk ve elli seviyesine gelmesini bekliyorduk arkadaşlar. Şimdi burada normalde e, ben boomerang'ı yanlış okumuş olmama rağmen size bir şey daha göstereceğim. Bakın böyle ani dönüşlerde eğer ki bir candle biter bitmez normalde beş dakikalığa geçtiğimiz zaman, bakın beş dakikalık candle'dayız şu anda. beş dakikalığa geçtiğimizde e, o şeyi bulmamız lazım. Bir saniye şurada reset yapayım. Heh. Bakın beş, beş dakikalığa geçtiğimizde e, ve candle'ımız beş dakikalık candle'ımıza Fibonacci çektiğimizde bakın arkadaşlar, bunu bir arkadaşım yapmıştı. Hocam ben beş dakikalığa göre hareket ettim ve e, boomerang işledi demişti. Bakın beş dakikalıkta reaksiyonumuz ne gösteriyor? Aşağı doğru. Nereden dönüyor arkadaşlar? Bakın bir sıfır yirmi beşten dönüyor ve e, mean threshold'umuza geliyor. Bakın burada e, valid bir boomerang görüyoruz beş dakikalıkta. Yine e, devam ettirdiğimizde yine sıfır beş seviyesinden e, yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Ama dediğim gibi bizim boomerang'ımız bir dakikalık candle üzerinden okumakta fayda var. Ama bazı arkadaşlar e, bu şekilde de yapabiliyorlar. Ama choppy bir gün, yani bu perşembe, yarın trade yok. Genelde cumaymış gibi, cuma ve pazartesiler genelde böyle olur arkadaşlar. Çok ani e, tek yönlü hareketleri beklememek lazım. Bunu bir dakikalığa çevirelim tekrar. Yani boomerang bize bugün yardımcı oldu. Yanlış kullanmış olsak bile en azından e, Yani üçüncü, dördüncünün üzerine bakın boomerang da varmış. En azından boomerang'ı göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi ne oldu bugün? Trade'imizi aldık. Trade girişimizi üç dört model üzerinden yaptık. Burada bir yerde girdik ve e, likiditemizi aldık arkadaşlar. Güzel bir trade oldu ve ben gün boyunca bekledim. Çünkü böyle bir gün bekliyordum. Bakın choppy bir gün yani. Ne olacağı belli değil. Son en son bakın burada bir trade girişi daha yaptım ben. Ee, buradaki trade girişinde burada bir S M T oluşuyor. Bakın şuraya geldiğinizde görürsünüz eğer son dakikalarda burada çizmişim raken bakın burada baktığınız zaman candle'lara bu bu candle e, likiditesi alınmış. Aynı candle burası, bakın burası, burada bir S M T var. Bu S M T hem O T E seviyemize gelmesi hem O T E seviyesine geldi diye hem de S M T oluştu diye ben burada şu seviyelerde bir giriş yaptım ve e, arkadaşlar bekledim. Yani bekledim, bekledim, bekledim. Yani benim amacım şuraya geldiğinde satmaktı likiditeyi. Tam böyle elli sekiz, bakın şu iki candle'da elli sekizinci candle, pardon elli dokuzuncu bir üç elli dokuz dört candle'ı iki dakikada aldı yani. Bekledim, olmayınca ben kârdayken çıktım burada. Ee, son bir iki dakikayı beklemek istemedim. Ee, ama son on dakika makroları, özellikle son kırk beş dakika makrosu, bakın on beş on beşte başlattığımız zaman son on beş dakika makrosunun ne kadar sağlam olduğunu görüyoruz. Ben burada bir yerde çıktım, yani bir iki yüz üç yüz dolar kar yaptı galiba. Ee, ama bekleseydim, bir iki dakika daha beklesem, bakın az önce bir güne şey böyle bir roadtrip videosu çektim markete giderken. Orada bahsettiğim durum yani arkadaşlar. Sonuna kadar gidin arkadaşlar. Sonuna kadar. Benim burada beklemememin tek nedeni saat dörtte kapanıyor olması. Aslında Topstep e, saat üçü on geçeye, yani New York saatiyle dördü on geçeye kadar trade yapabiliyorsunuz. Aslında bekleme, beklemekte fayda varmış yani. Nereden baksanız yani şöyle bir trade kaçırdım. kırk beş puan falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şurada bir yerde almıştım. Short etmiştim. Evet, aynen öyle. Yani likidite tam kırk yedi puana denk geliyor. Ee, yani iki yüz üç yüz dolar kar ettik ama sonuçta e, nereden baksanız dokuz yüz dolar yapabilirdik. Yani az önce güne şey roadtrip videosu çekerken söylediğim şey arkadaşlar. Sonuna kadar gitmek. Ee, bugün yaptığım bir yanlışı sizle paylaşayım. Her zaman e, prensipleriyle e, model, yani benim bir disiplinim var. Yani bir dis-, trade disiplinim var. Bu trade disiplininden hayır, ha, hiçbir zaman vazgeçmem. Bugün e, aslında son bir iki dakika kaldı diye yanlış bir hareket yaptık. Bakın şu iki tane candle'da dokuz yüz dolar aldı yani iki candle'da. Benim işte hani burada zarar ediyorum diye çıkmadım. Sadece gün bitiyor diye çıktım.
O da gördüğünüz gibi iki dakikada bizim hedefimize bizi ulaştırıyormuş. Ee, gördüğünüz gibi bir trade daha size normalde yayınlayacaktım. Sessiz trade geliyordu aslında da ee, dedim yani hedefe ulaşmadık, ee, gerek yok diye sildim videoyu. Aslında bu tür videolarda e, paylaşmak lazım. Çünkü ne yaptığımızı görmenizde fayda var. Yani hani hedefe ulaşmadı diye bazen siliyorum ama e, yapmamak lazım. Çünkü sizin bunları da görmeniz lazım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, iki tane güzel trade, yani bir tanesi tam istediğim gibi olmasa bile iki güzel trade, bir başta bir sonda. Orta zaten choppy geçti. Yani çok böyle e, elle tutulur bir trade olmadı. Hiç ol yani modeller oluşmadığı için zaten bir başta ve bir sonda iki tane trade, dediğim gibi e, bunlar her zaman aklınızda olsun arkadaşlar. Hiç acele etmiyoruz. Modeller oluştuğu zaman sonuna kadar gidiyoruz. Başta da olabilir, sonda da olabilir, gün ortasında da olabilir. E, belli zamanlarımız var zaten, makrolarımız var. Bu makroların bize yardım etmesi, işte Silver Bullet saatlerimizin yardım etmesi tabii ki her zamanki isteğimiz. E, oluşan çok güzel iki e, örnek verdim size. Ee, bunun haricinde dediğim gibi M M X M modelinin validitesini yitirmesi için arkadaşlar bu O T E seviyelerini kırıp geçmesi veya bu e, buy side'ı alması lazım. Hala devam ediyor. İsterseniz bir on beş dakikalığa geçelim. Bakın on beş dakikalıkta hala seviyemiz burada bekliyor. Bakın orijinal konsolidasyonumuz bekliyor. Ee, oluşan reversal'ımız burada hala, e, first stage distribution'umuz oldu. Hala bu aralar böyle devam ediyor. Ne zaman ki buralara gelir, e, M M X M sell modelindeki second distribution'u kullanabiliriz. Yani e, bakacağız. Yarın trade günümüz yok. Yarın tatil. Pazartesi günü bize az çok e, belli eder. Ona göre devam ederiz. Burayı aşarsa bullish oluruz. Burayı aşmaz, burada devam ederse hala kafamızda M M X M sell modelinin oluştuğunu sizlerle paylaşıyorum zaten. Bugün arkadaşlar bir de <coughs> ne oldu? Fire drill'imiz oldu. Fire drill'imiz ne? E, Topstep bazen özel günlerde, işte yarın tatil zaten, Good Friday. E, onun, ona özel e, işte bir deal yayınlamış Fire Drill, yüzde yetmiş beş free reset diye. Gündüz ben elimden geldiğince paylaştım. Yakalayan arkadaşlarımız var, yakalayamayanlar var. Yakala, yakalayamayanlar için sağlık olsun, bir dahaki sefere diyelim. O yüzden community kısmındaki postlarıma notifikasyonları açın isterseniz. Orada bazı haberler aklıma geldikçe veriyorum. Ee, Bu yeni roadtrip videolarımız güzel feedback geldi. Ee, onlara devam edeceğiz. Az önce bir markete giderken bir video daha çektim. Onları yayınlamayı düşünüyorum zaten. Ee, bunlar devam edecek. Sizden gelen feedbackler, sorulara cevap vereceğiz. Dediğim gibi bu güne bakış videolarımız devam edecek arkadaşlar. Size gördüğüm e, modelleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ee, size önümüzdeki haftalarla, günlerle alakalı bilgiler vereceğim. Yani size verebileceğim bilgi yarın için trade yok. Kapalı burada. Tatil. E, Pazartesi devam edeceğiz. Haftaya bakış videosu hafta sonu çekerim. Ee, ama güne bakışımız bugün son güne bakışımızdı. Yarın güne bakışımız olmayacak. Ee, fırsat buldukça yayınlayacağım zaten güne bakışları ama ee, roadtrip videolarımız devam edecek. Ondan sonra trade'lerimiz olursa onlar devam edecek arkadaşlar. Ee, hep beraber büyüyeceğiz inşallah. Ee, sizlerle beraber e, büyük bir e, camia mı diyeyim, grup mu diyeyim, işte bir, bir şey <laughs> oluşturacağız. Bir community diyelim. Community oluşturacağız. Ee, hep beraber güzel paralar kazanacağız inşallah. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünkü güne bakışımız bu kadardı. Ee, dediğim gibi O T E seviyelerine bakıyoruz. Devam devam ediyor. O T E seviyelerine hala geçmedi. Gördüğünüz gibi M M X M modelimiz validitesini hala koruyor. Ee, haber veririm onunla alakalı. Ee, ondan sonra dediğim gibi feedbacklerinizde sizden gelen geri dönüşlerle birlikte yeni videolarda çekebiliriz. Yeni modeller çekeceğiz. Ee, dediğim gibi e, Amerikan borsası sadece futures kontratlarla, bunlarla geçerli değil. E, opsiyonlar var. E, future opsiyonları var. Çok daha değişik şeyler var. Opsiyonlar bunlardan çok daha büyük. Onlarla alakalı da bir video hazırlıyorum. Onun bir serisini yapacağım ama çok karmaşık aslında. O kafanızı da çok karıştırmak istemiyorum. Yavaş yavaş böyle beginner seviyesinden, başlangıç seviyesinden devam ederekten size on opsiyonlarla hak- hakkındaki bilgilerimi de aktarmak istiyorum. Çünkü o opsiyonlar derya deniz arkadaşlar ve e, popülaritesi olsun, e, volume, ol, volume olsun, yani trade edilen volume olsun, çok çok daha büyük şu gösterdiklerimden. E, ama dediğim gibi e, yavaş yavaş her şey olur inşallah. Bakalım, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünkü güne bakış videomuz bu kadar. Eyvallah. Sağlıcakla kalın.